Büyük kısmını PKK'nın Suriye'deki kolu YPG'nin oluşturduğu ve milis grupların katıldığı Demokratik Suriye Güçleri kuruluşunu ilan etti ve yaptığı ilk açıklamada kendilerine yardım eden Amerika'ya teşekkür etti. Fotoğraflar vardı. Temel amacımız DAEŞ'e karşı savaşmaktır. Bize ve müttefik olduğumuz gruplara 50 ton silah gönderildi. Bu başlangıç, silahların devamı da gelecektirler.
Amerika ateşle oynuyor. Çok tehlikeli bir şey yapıyor. Stalinist, Marksist, Leninist bir grubu 50'şer ton şeklinde silahlarla teçhiz ederse ki yani herhalde 500 ton, 1000 ton falan silahla teçhiz edecek en az. Bölgede ateşin, barutun, dehşetin fitilini ateşlemiş oluyor.
Evet.
Bu bela onları da sarar.
Tabii.
Çok büyük bir tehlike bu. Büyük bir risk altında olmuş oluyoruz. Türkiye'nin başını belaya sokmaya kalkıyor. O zaman kendi başı da belaya girer. Aklını başına alması lazım Amerika'nın. Yani Stalinist azgın bir grupla bir daha baş edemeyebilir Amerika. Bak Vietnam'da da aynı münasebeti yaptı. Başına bela oldular. Kamboçya'da aynı densizliği yaptı. Başına bela oldular. Laos'ta aynı şey, Nikaragua'da aynısını yaptı. Başına bela oldular. Densizliği bıraksın. Kore'de biz kurtardık Amerika'yı. Batıyorlardı. Çocuk oyuncağı zannediyor Amerika bu işleri.